Seninki geldi.
Benimki mi? Kim? Bu gıcık mı benimki?
Evet.
Saçmalama. Kendimi şuradan aşağı atarım daha iyi. Hem sen babana ne biçim konuşuyorsun? Ben sana durmadan babana laf sokarsan Allah baba o dilini taş eder demedim mi?
Yavuz başkomiserde var mı bir şey?
Yok hayır, Allah'a şükür kendisi saldırıyı yara almadan atlattı amirim.
Hafif bir yara alsa hiç fena olmazdı aslında.
Nasıl amirim?
Ha yok bir şey.
Yürü yürü.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun amirim.
Ben kendime kahve yapacağım. Sen de ister misin?
Yok. Dur dur Sofya. Bak kapı çalarsa açmıyoruz, tamam mı?
Neden?
Benim bu kalbim aynı gece ikinci bir melun saldırıyı daha kaldıramaz.
Melun ne demek?
Melun? Abo. Vallahi geldi.
Kim geldi?
İntikam timi.
İdil Hanım gelmiş.
Melun intikam timi o oluyor işte.
Açmayacak mıyız şimdi?
Hayır, açmıyoruz.
Açsak iyi olur aslında.
Niyeymiş?
Şimdi ben delikten baktım ya. Bayağı bir sinirliye benziyor. Ne yaptıysan artık kadıncağıza. Nasıl delirmiş, gözü dönmüş zavallının.
Ne? O mu kadıncağız? O mu zavallı? Ha hay güleyim bari. Asıl zavallı benim ya. Böyle gıcık bir amirin altında memur olarak çalışan zavallı benim.
Yalnız Yavuz Bey, kapılar çelikten olmasına rağmen gayet güzel ses geçirebiliyorlar. Sizi gayet net ve açık duyabiliyorum yani.
Şşt.
Sessiz ol. Sakın ses çıkarma. Biz uyuyoruz. Bekler, bekler gider. Aman boş ver. Bak ayak sesleri duyuluyor. Gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Ana!
Yavuz Bey! Şu kapıyı açar mısınız lütfen? Fısıltılarınızı bile duyabiliyorum buradan.
Sen bu kadından korkuyor musun yoksa?
Ben bu kadına... <laughs> Ben... Ya... <laughs> Sen ya var ya. <laughs>
Yavuz Bey!
Bu yaptığınızı size hiç yakıştıramadım İdil Hanım.
Nasıl?
Çocukluğunuzda kapı dinlemenin ne kadar ayıp bir şey olduğunu size öğretmediler mi? Hı? Yani anneniz babanız bunu size öğretmedi mi? Koskocaman kadın olmuşsunuz, amir olmuşsunuz. Bakın koskocaman kadınsınız. Böyle gelip milletin kapısını dinlemek bu böyle, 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 böyle. Ya, ayıp değil mi ya? Bütün kapıları dinliyor musunuz? Buyurun. Akşam akşam ben size nasıl yardımcı olabilirim İdil Hanım?
Bakıyorum İzmir, Selanik, İstanbul sokakları bitti. Bizim apartmanı da karıştırmaya başlamışsınız Yavuz Bey.
Allah Allah. Millet bize saldırıyor. Biz kendimizi müdafaa ediyoruz. Sonra biz saldırgan oluyoruz. Ya ne güzel iş bu vallahi ya. Bundan sonra bana saldıranlara çiçekle giderim. Adım da saldırgana çıkmasın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sofya sen iyi misin?
İyiyim İdil Hanım.
İyi, sevindim. Babanla bizi birkaç dakika yalnız bırakır mısın? Kendisiyle işle ilgili özel bir konuşma yapmam gerekiyor.
Tabii bırakırım İdil Hanım. Ben yatıyordum zaten. İyi geceler.
Bak döverim vallahi.
İyi geceler. Siz bugün orada ne yaptığını sanıyorsunuz Yavuz Bey?
Nerede?
Malum kişinin ofisinde.
Malum kişi derken?
Yavuz Bey, size amiriniz olduğumu ve size görev vermek gibi ceza verme yetkisine de sahip olduğumu hatırlatırım.
Bakın İdil Hanım. Ben bugün orada size yardım etmeye çalışıyordum.
Allah Allah. Aylardır üzerinde çalıştığım bir gizli operasyonu ve gizli kimliğimi. Hatta daha önemlisi, benim hayatımı riske atarak mı bana yardımcı oluyordunuz? Hı? Çok ilginç gerçekten.
Evet. Sizin gizli kimliğinizi güçlendirmek için bilerek öyle üzerinize geldim. Ali'nin önceden tanıştığımızı anlamaması gerekiyordu.
O zaman kalkıp gitseydiniz efendim. Neden bir de oturup karşımda çay içiyorsunuz?
İzin verin de sizi orada görünce biraz şok olayım değil mi? Hiç beklemiyordum ki ben sizi orada görmeyi. Maraz Ali'nin manitası olarak.
Sanki ben sizi orada görmeyi bekliyordum. Size başka bir görev emri verdiğimi ve verdiğim emirlerin dışına çıkmamanızı sıkı sıkı tembih ettiğimi hatırlıyorum.
Bu büyük korsan DVD depo baskını kesmedi. Bir de çocukluk arkadaşımı ziyaret edeyim dedim. Ne var bunda? Arkadaşlarımla görüşmeden önce de mi sizden izin alacağım? Ayrıca kusura bakmayın ama planınız çok dandik bir plandı.
Nasıl?
Ben Maraz Ali'yi kendimden iyi tanırım. Zehir gibi heriftir. Yutmaz böyle dandik sinema filmlerinden fırlama bayat numaraları.
Siz öyle zannedin.
Öyle zannetmiyorum. Biliyorum. Boşa vakit harcıyorsunuz. Siz Ali'ye tilkilik edeyim derken o 100 tilkiyi bir odada yürütür de hiçbirinin kuyruğunu birbirine değdirmez.
Size bu konudaki görüşünüzü sorduğumu hatırlamıyorum Yavuz Bey.
Zaten benimkisi bir görüş değildi. Bir uyarıydı. Eğer Maraz Ali gerçekten dediğiniz gibi bir organize suç çetesi lideri ise ve bugüne kadar karda yürüyüp hiç iz bırakmadıysa onu yakalamak için çok sağlam bir kapan kurmamız gerekiyor. İnanın bana, Maraz Ali sizin sandığınızdan daha deli bir heriftir. Yani beni dinleyin. Yarından itibaren bu dosya üzerinde birlikte çalışalım. Dediğim gibi Maraz Ali'yi benden daha iyi tanıyan kimse yoktur. Size onu yakalamanızda yardımcı olurum.
Eğer yardıma ihtiyacım olursa size söylerim Yavuz Bey. İyi geceler.
Size de sayın amirim. Sayın amirim. Bir yardıma ihtiyacım olursa size söylerim. Gıcık artist. Ayrıca bir parfüm sürmüş, iğrenç. 91 oktan benzin gibi kokuyor. Bismillah.
Sizi koridorun ucundan bile duyabiliyorum Yavuz Bey. Ayrıca üzerimdeki parfüm değil, benzin. İyi geceler. Gıcık.